Sayın Erdoğan iki gün önce ne dedi biliyor musunuz? Türkiye'yi dünyanın en büyük on ekonomisi arasına sokma hedefimize hiç olmadığımız kadar yakınız. Aynen böyle dedi. Türkiye iki bin on dokuz yılında yedi yüz elli beş milyar dolarlık milli gelirle dünyanın on dokuzuncu ekonomisi oldu. onuncu sıradaki Kanada'nın milli geliri ise bir trilyon yedi yüz otuz milyar dolar. Türkiye iki bin yirmide yüzde yüz büyüse dahi ilk on ekonomi arasına giremiyor. Mevcut durumda bırakın ilk onu, ilk yirmide kalamama riskimiz var. Yani ağam bizle eğleniyor. Sayın Erdoğan ve ekibi gerçeklikten uzaklaştıkça biz ısrarla hakikati söylemeye devam ediyoruz. Ama nafile, işsizlik kanayan yaramızdır, çare bulun diyoruz. Dalga geçer gibi hani nerede işsizlik diyorlar. İşte işsizlik burada. Eşle, dostla doldurdukları Türkiye İstatistik Kurumu'ndan aldıkları sipariş tablolarla milleti kandıracaklarını sanıyorlar. Damat bakan bana bu ay şu kadar enflasyon, bu kadar işsizlik lazım diyor. TÜİK siparişi adrese teslim ediyor. Verileri çarpıtarak algıyı kontrol edip kriz yönetebileceklerini zannediyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Gidip vatandaşa soruyorlar. Diyorlar ki çalışıyor musun? Hayır diyor. Peki bir iş olsa çalışır mısın diye soruluyor. Vatandaşım elbette evet diyor. Sonra altın soru geliyor. Diyorlar ki son dört haftada herhangi bir resmi kuruluşa iş başvurusu yaptın mı? O işsiz vatandaşım hayır yapmadım dediği anda hayatı birden düzene giriyor. Neden biliyor musunuz? Neden Serhan biliyor musun? Çünkü artık işsiz sayılmıyorsun. İşi yok ama en azından iktidarın gözünde artık işsiz değil. Güler misin, ağlar mısın? Oysa aynı vatandaşım aylarca iş aramış, bulamamış. Bulamayınca da ümidini kesip resmi kanallarla iş aramaktan vazgeçmiş. İş aramadığı için de Ankara'daki kayıtlara göre artık işsiz değil. Son bir senede bir milyon altı yüz bin kişi iş bulmaktan ümidini keserek istihdamdan çıktı. Son bir senede iş gücümüz iki milyon iki yüz otuz beş bin kişi azaldı.
Ama bunlar damat bakanın umurunda mı? Elbette değil. Değerli dava arkadaşlarım, damat bakan bilmez ama bakın yönetim bilimci Peter Drucker ne diyor? Ölçemediğin bir şeyi yönetemezsin. Ve açıkça görüyoruz ki yönetemiyorlar. Yanlış verilerle atılan adımların sonuçları da yanlış olur. Bu kadar basit. Yalan yanlış veriler üzerinden siyasal kampanya yaparak kriz yönetme devri çoktan geçti. Temenniyle ülke yönetme devri artık bitti. Çünkü milletimiz hayatın içinde ve gerçeği tüm açıklığıyla yaşıyor. Akrabayla, eşle, dostla, yandaşla doldurdukları TÜİK ne derse desin genç işsizliği Türkiye'nin en önemli sosyoekonomik problemidir. Türkiye iki bin on dokuzda O E C D ve Avrupa Birliği ülkeleri arasında en yüksek genç işsizliğine sahip ekonomilerden biri oldu. A B ortalamasının yüzde on dört nokta üç, O E C D ortalamasının yüzde on bir nokta iki, Güney Kore'nin yüzde on nokta dört, Meksika'nın yüzde yedi nokta iki oranına sahip olduğu bir dönemde yüzde yirmi beşin üzerinde bir genç işsizlik oranı artık kaybedecek vaktimizin olmadığını apaçık gösteriyor. Güneydoğu Anadolu, Doğu Karadeniz ve İç Anadolu bölgelerimizde genç işsizlik oranları oldukça yüksek. Şaşırtıcı şekilde Ankara ve İzmir için de durum farklı değil. iki bin on dokuzda İç Ege bölgesinde iki bin on dörde kıyasla genç işsizlik oranı iki kattan fazla artmış. Daha vahim bir durum ise üniversite mezunu gençlerimizin işsizlik oranında ortaya çıkıyor. on beş yirmi dört yaş aralığındaki gençlerimizin bir nokta iki milyonu üniversite mezunu. Bunların üçte biri, yani dört yüz bin gencimiz iş aramayı bırakmış, iş gücüne katılmıyor. Geri kalan sekiz yüz bin gencimizin ise iki yüz elli dokuz bini işsiz. Yani on beş yirmi dört yaş arasındaki gençlerimizin yarıdan fazlası işsiz. Sayın Erdoğan'ın her, her üniversite mezunu iş bulacak diye bir şey yok diyerek itiraf ettiği başarısızlıklarının sonuçlarını böylece hep birlikte gençler ve aileleriyle yaşıyoruz.
Biliyorsunuz kendisi bir ara açtığı üniversiteleri anlatarak geziyordu. Ama artık gezemiyor. Çünkü iki bin altı iki bin on beş yılları arasında açılan yeni üniversitelerden mezun olan gençlerin üniversite mezunu işsiz sayılarına etkisi özellikle son yıllardaki işsiz sayısı artışlarından görülüyor. İşsizlik üniversitelere yığıldı. Bu arada iki bin on altı iki bin on dokuz yılları arasında kurulmuş olan otuz bir üniversitede henüz mezun vermedi. Bu üniversitelerin de mezun vermeye başlaması halinde eğer yeterli istihdam alanı sağlanamazsa üniversite mezunu işsizlerde ilave bir artış olması şaşırtıcı olmaz. Memleketin her meselesine çözümü bina dikmekle bulan bu zihniyetin bizi getirdiği nokta maalesef bu. Değerli yol arkadaşlarım, üniversite mezunu işsizlerin sayısının artması ne eğitimde ne de istihdamda olan boşlukta bir nüfus yarattı. Üniversiteden mezun ettiğimiz gençlerimiz her sene daha fazla işsizliğe mahkum edildi. Hali hazırda on beş yirmi dokuz yaş aralığında ne işte ne de okulda olmayan çocuklarımızın sayı, sayısı beş milyonu aştı. Bu rakam işçisi, memuru, sözleşmelisi, kadrolusu ülkemizin tüm kamu istihdamından daha fazla. Aileler önce okul maliyetlerinden sonra çocuklarına iş aramaktan yorgun. Gençlerimiz ailelerine destek olamadıkları gibi hala harçlık alıp onlara yük olmaktan üzgün. Onca insanı mutsuzluğa, umutsuzluğa mahkum etmeye ne hakkınız var? Onca insanın hayallerini yok etmeye ne hakkınız var? Böyle beceriksizlik olmaz, böyle umursamazlık olmaz, böyle devlet yönetilmez. Partili Cumhurbaşkanı başkanlığı sistemi tüm bu sorunları hızlıca çözecekti değil mi? Hani Türkiye uçacaktı, aşacaktı, kaçacaktı. Bakalım çözmüş mü? TÜİK'in işsiz sayısına iş aramaktan vazgeçmiş olan vatandaşlarımızı, iş aramayıp çalışmaya hazır olanları ve mevsimlik çalışanları ilave edince, yani geniş tanımlı işsiz sayısını buluyoruz. Partili Cumhurbaşkanlığı sistemine geçildiğinde bir Temmuz iki bin on sekizde bu sayı beş milyon beş nokta altı milyondu. Partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin ilk yirmi ayında yedi nokta dokuz milyon kişiye ulaştı. Artış oranı yüzde kırk. Plansız, programsız, ortak akıldan, bilimden yoksun bir yönetim anlayışının yarattığı savrulmanın sonucu işte budur. Buradan Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Milletimiz fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüşken üstüne bir de vatandaşına yalan söylemeyi bırak artık. Sayın Erdoğan, TÜİK'in dokunuşlarına rağmen işsizlikte son altmış yılın en kötü on yılı sana ait. Son altmış yılın en kötü beş yılı da sana ait. Tüm zamanların en kötü üç yılı ise partili cumhurbaşkanlığı sistemine, Cumhur Koalisyonuna, damadına, yani o da sana ait Sayın Erdoğan. Aziz milletim, bu yönetim sistemi ve onun ekonomiden sorumlu damadı, çalışmak ve emeğinin karşılığını almak isteyene, özellikle de bu ülkenin üniversite mezunu gençlerine sırtını çevirdi. Amerika'da bir üniversite mezunu genç asgari ücretin dört katıyla iş buluyor. Almanya'da ve Avrupa'nın pek çok ülkesinde bir üniversite mezunu genç asgari ücretin en az üç katıyla işe giriyor. Yani Türkiye şartlarına uyarladığımızda bir üniversite mezunu genç aylık sekiz on bin lira ile işe başlıyor. Bizim Türkiye'yi taşıyacağımız medeniyet seviyesi işte budur. Hep söylüyorum, Türkiye büyük ve güçlü bir ülkedir. İşsizine iş bulacak, açını doyuracak, vatandaşına refah sunabilecek bir zengin ülkedir. Mesele iktidarın neyi öne koyduğudur. Mesele ülkeyi yönetenlerin önce kimi düşündüğüdür. Mesele gencinin geleceği için mi yoksa koltuğunun geleceği için mi çalıştığıdır.